Merhaba arkadaşlar, Kotlin'de geri döndürme ve atlama işlemleriyle devam edelim. Kotlin'de kullanabileceğimiz üç tane atlama ifadesi mevcut. Bunlardan ilki return. Özellikle arkadaşlar fonksiyonlarda çok sık kullandığımız bir ifade. En yakın değere arkadaşlar geri döndürme işlemi yapar. Bir diğer ifademiz break. Bu da döngülerde bir döngüyü bitirmek istediğimizde bu döngüyü sonlandırmak için break ifadesini kullanıyoruz. Bir diğeri ise continue. Bu da arkadaşlar döngülerde istediğimiz bir satırı atlayıp bir sonraki satırlar ile devam etmesini sağlayabiliyoruz. Break ve continue ile kullanmış olduğumuz bir de arkadaşlar labels yani etiketimiz mevcut. Bunu da detaylı olarak göreceğiz. Şimdi kod sayfamızı açalım. Bunları detaylı olarak işleyelim. Kod sayfamıza geldik arkadaşlar. Break ile başlayalım. Buraya açıklama satırı olarak ekledim. Şimdi bir döngü oluşturalım ve bu döngüyü break ile sonlandıralım. For döngüsü oluşturuyorum. Değişkenimiz i, sonra in operatörü bir ile beş arasında range kullanarak bir aralık oluşturuyorum. Sonra süslü parantezlerimizi açıp kapatalım. Bu araya arkadaşlar bir koşul belirteceğim. If ile i'nin içerisindeki değer eşittir üç olduğunda döngümü sonlandırsın. Süslü parantezlerimizi açıp kapatalım. İçerisine break yazalım. Daha sonra bunu toast ile ekrana yazdıralım. Mesajımızı görmüş oluruz. Toast nokta make text application context virgül çift tırnak açalım. Yukarıdaki i değişkenimizi yazalım buraya. Daha sonra tırnağın dışına çıkıp virgül toast sonra length short ve show ile de yazdıralım. Nokta show. Emülatörde bir test edelim. İlk önce şuradaki break kısmını bir silelim arkadaşlar. Normal çalıştıralım. Tekrardan break ekleriz. Evet, uygulamamız açıldı arkadaşlar. Bir değerini, iki değerini yazdı. üç, dört ve arkadaşlar beş değerini yazdı. Yani döngü kendi, kendi içerisinde bulunan bütün değerleri arkadaşlar yazdırdı. Şimdi buraya break ekleyelim. Bu sefer i'nin içerisindeki değer üç olduğunda döngüm sonlanmış olacak. Şimdi test edelim. Evet, ilk önce bir, sonra iki yazdı. İ'nin içerisindeki değer üç olduğunda döngümüz arkadaşlar sonlanmış oldu. Buradaki break'i nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Örneğin elinizde bir liste olsun. Listenin içerisinde binlerce, belki yüz binlerce veri mevcut. Bu verilerden bir değere ulaştığınızda döngünüzü sonlandırmak isterseniz bu yapıyı kullanabilirsiniz. Eğer bu yapıyı kullanmazsanız arkadaşlar bu sefer listenin içerisindeki bulunan bütün değerler döngü içerisinde döneceği için uygulamanız ağır çalışır. Bir diğer ifademize bakalım arkadaşlar. Buradaki kod satırlarını kopyalıyorum. Bir daha elle yazmayalım. Altına ekledim. Şuraya açıklama satırı yapalım. Tekrardan çalıştırmasın. Ctrl Shift Slash. Şuradaki break metnini silelim. Bu sefer arkadaşlar continue.
Continue ne işe yarıyordu arkadaşlar? Örneğin bizim sağladığımız bir koşulda bir değeri atlayıp bir sonraki değerden devam etmesini sağlıyordu. Yani i değerimiz burada geldi, içerisindeki değer üçe eşit olduğunda üç değerini atlasın, dörtten devam etsin. Şuraya yazalım. Continue ve emülatörde test edelim. İlk önce bir değerini ekledi. Sonra iki ve üç değeri olduğunda arkadaşlar üçü atladı. dört, beş ile devam etti. Bunu nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Örneğin listenizde sayılar bulunsun. Siz bu sayıları bölme işlemine sokmak istiyorsunuz. İçerisinde sıfır olduğunda sıfır bir bölen olamayacağı için buradaki arkadaşlar programını çalıştığında hata verecektir. Buradaki i eşittir, yani i'nin içerisindeki değer sıfır olduğunda buradaki hatanın da önüne geçmiş olursunuz. Bu gibi durumlarda continue kullanabiliriz. Bir de arkadaşlar break ve continue ile kullanmış olduğumuz label etiketimiz mevcut. Şuradan itibaren onu da işleyelim. Açıklama satırı oluşturdum. Label yani Türkçe karşılığı arkadaşlar etiket. Şimdi arkadaşlar iç içe iki tane for tanımlayalım. For değişkenimiz i olsun. In operatörü, sonra bir ile beş arasında bir aralık oluşturuyorum. Süslü parantezlerimizi açıp kapatalım. Bu ilk döngümüz. Bu döngü içerisinde bir döngü daha tanımlıyorum. For, bunda değişkenimiz j olsun. In operatörü, bunda aralığı bir ile beş arası olsun. Süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum. Bunun içerisine bir koşul ekliyorum. If buradaki j'nin değeri eşittir üç olduğunda döngümü sonlandırsın. Süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum. Buraya break yazıyorum. Bunu toast ile bir ekrana yazdıralım. Şuradaki kod satırımı kopyaladım. Şuraya ekliyorum arkadaşlar. Şuradaki ilk for döngümüz burada başlayıp burada bitmiş. Şuradan itibaren ekliyorum. Şuraya açıklama satırı yapalım. Tekrardan çalıştırmasın arkadaşlar. Ctrl Shift slash. Buradaki kodlarımızı test edelim. Evet arkadaşlar, bir değerini yazdı, iki değerini yazdı. Sonra üç, sonra dört ve beş şeklinde arkadaşlar devam ediyor. Bu hangi döngümüz arkadaşlar? En dışta bulunan döngümüz. Yani biz hiçbir şekilde bu döngümüzü sonlandırmadık. Bu devam etti. Hatta şuradaki döngümüzün içerisindeki değeri de görelim. Şu kod satırını kopyalıyorum. Şuradan itibaren döngüm burada başlamış, burada bitmiş. Şuradan itibaren ekliyorum arkadaşlar. Bu sefer şuraya J yazdıralım. Yanına açıklama olarak J ekledim. İçerisindeki değişkeni de J olarak değiştiriyorum. Yani ekranda bunların ifadelerini göreceğiz. Buraya da i ekleyelim ki karıştırmayalım. Şimdi bir test edelim arkadaşlar.
İlk önce arkadaşlar J biri yazdı iç döngümüz. Sonra J iki değer üç olduğundan sonlandırdı. Dış döngüye geçti arkadaşlar. Ve bu şekilde arkadaşlar dış döngü de bitene kadar bu süreç devam ediyor. Halbuki ben buradaki J eşittir üç olduğunda döngüyü sonlandırsın dedim. Eğer dıştaki döngüyü de arkadaşlar sonlandırmak istersek o zaman burada etiket kullanmamız gerekiyor. Bakın hala döngümüz devam ediyor. Neden? Çünkü en sondaki dış döngümüzün içerisindeki bütün değerleri arkadaşlar yazdırmadık. i beş olduğunda döngü sonlanmış oluyor. Şimdi buradaki break gibi arkadaşlar dış döngüyü de sonlandıralım. Bu sefer buradaki dış döngümün önüne geliyorum. Buraya bir etiket ekliyorum. Mesela Aytimur yazdım. Sonra arkadaşlar et ekliyoruz. Artık biz buradaki for döngüsüne bir isim verdik. Bu ismi kullanarak bu döngüyü de sonlandırabilirim. Break'in sağ tarafına gelelim. İlk önce et yazıyoruz. Sonra yukarıdaki etiket ismimizi yazıyoruz. Aytimur. Şimdi döngüyü çalıştıralım. Bakın arkadaşlar J biri yazdı. J iki yazdı. J'nin içerisindeki değer üç olduğunda hem içerideki J döngüsünü hem de yukarıdaki i döngüsünü arkadaşlar sonlandırdı. Atlama ifadelerimizin genel biçimi bu şekilde arkadaşlar. Diğer bölüm ile devam edelim.